Merhaba arkadaşlar. Bugün Kapadokya'dayım. Ürgüp'teyim. Burası mutlaka görülmesi gereken çok güzel bir açık hava müzesi. Şimdi Ürgüp'te Temenni Tepesi'ndeyim. Burası şehri tam tepeden gören çok güzel bir mekan, bir konum. Buradan size şimdi Ürgüp görüntüsünü izleteyim. Daha sonra aşağıya şehre inelim. Nerede ne yenir sorusuna cevap arayalım.
Yöremizde yetişiyor Ürgüp ve civarı köylerde. Ee, diğer memleketteki şehirlerdekinin aksine biz süt katarız harcına. Çoğu yerde su kattıkları için beyaz renk olur. Bizimki altın sarısı. Ee, tabii tabii yağlı sütten alıyor.
Ha, bu rengi de sütten mi alıyor?
Hem lezzet katıyor.
Evet.
Es, e, şu anda makineyle kavuruyoruz ama e, kara fırınlarda da, o pide yapılan fırınlarda da kavrulur. Bu daha pratik. Leğende harcını karıştırıyoruz abi. Süt, tuz e, ve kabak çekirdeğimizi koyarız. Makinenin buradan koyuyoruz. Ön taraftan sıcak sıcak taze taze kavruluyor.
Taze taze çıkıyor.
Hı hı.
Evet.
Ee, bağırsaktaki kurtlara döker. Özellikle erkekler tutmasında iyi gelir.
Bu. Yani gerçekten kabak çekirdeği çok lezzetli. Ee, Ürgüp'e yolunuz düşerse mutlaka bu kabak çekirdeğini alın, tadına bakın.
Bekleriz.
Yani ayıklamanıza gerek yok. Zaten çıtır çıtır olmuş. Götürün.
Hanım tırnağı cinsi tabii.
Bu kadar. Ha, cinsi de bunun hanım tırnağıymış arkadaşlar. Çok lezzetli, tavsiye ederim. Kilosu yirmi beş lira sanırım.
Değişiyor dönem dönem.
Değişiyor mu? Ha.
yirmi yirmi beş arası oynuyor.
Hmm, evet. Şu anda pahalı dönem.
Şu anda biraz pahalı dönem.
Ürgüp'te ilk bulduğum mekan Zeytin Cafe Ev Yemekleri lokantası. Hemen arkamda görüyorsunuz. Şimdi içeriye girelim. Bu ev yemekleri yapan mekanda neler yapılıyor, neler hazırlanıyor görelim. Tadına bakalım. Sizlere de izlettireyim.
Bura iki bin on ikiden beri var.
iki bin on ikiden beri devam ediyorsunuz.
Evet, iki bin on ikiden beri devam ediyor.
Ee, yaz kış yemek farklılıkları oluyor mu?
Tabi yaz sezonunda daha çeşitlerimiz bol oluyor. İki çeşit baklagiller oluyor. İki çeşit tavuk yemeğimiz oluyor. İki çeşit, üç çeşit, dört çeşit et kavurma et çeşitimiz oluyor. Zeytinyağlı yemeklerimiz oluyor.
Ha, kışın tabii biraz daha sezon düşük sezon.
Kışın tabi sezon durumuna göre biraz daha düşürüyoruz.
Evet. Bugün neler var abi?
Bugün nelerimiz var? Yine ev yapımı nohudumuz var.
Evet.
Kuru fasulyemiz var. Zeytinyağlı taze fasulyemiz var. Bunları fazla yapmıyoruz. Azar azar yapıyoruz ki günlük bitirelim, tüketelim diye.
Gün, günlük taze. Hep pirinç pilavı her zaman.
Bu pirinç pilavımız her zaman var zaten. Burada et kavurmamız var. Şimdi biz bu eti sabahtan pişiririz. Et kavurma olarak veririz. Aynı zamanda da misafirlerimiz testi kebap istediği zaman bu eti kullanarak yaparız.
Ha, bundan testi kebabını yapıyoruz.
Evet, normalde testi kebabın yapılışı çok farklıdır.
Evet. Evet.
Çiğ eti bu testinin içine koyup
Evet.
koyduktan sonra domatesini, biberini, sarımsağını, suyunu verip ağzını hamurla kapayıp odun fırına göndermemiz lazım.
O da taş fırını.
Evet, taş fırına göndermemiz lazım.
Evet.
Bunun orijinali o.
Evet.
Ama bizim bu bölgede gelen misafirler e, hemen istediği için bir buçuk saat, iki saat gibi bekleme süremiz olmadığı için biz böyle bir yöntem geliştirdik. Hızlı bir şekilde.
Evet.
Önemli olan bunun lezzetidir zaten.
Tabii, tabii.
Biz o şekilde yapmıyoruz da genelde bu şekilde yapıyoruz.
Abi et ne eti kullanıyoruz?
Normalde testi kebabının içine kullanılan kuzu eti kullanılır. Ama gelen misafirlerimiz genelde kuzu etini tercih etmiyor.
Biraz ağır olduğu için.
Biraz ağır oluyor, yağlı oluyor, koku oluyor diye. Biz dananın sırt kısmını kullanırız, yumuşak olsun diye. Gelen misafirlerimiz de gayet memnun. Bu biraz daha harmanlanacak. Kekiğini falan atacağız şimdi.
Arkadaşlar ilk olarak yayla çorbası varmış bugün. Yayla çorbası aldım. Tadına bakalım. Başlayalım. Harika. Şimdi arkadan testi kebabı yiyeceğim. Ayrıca mantının da tadına bakacağım.
Evet, testi kebabımız şu anda servise şu anda servise sunuyoruz.
Testi kebabımız da hazır. Evet.
Bunu böyle alıp ters çeviriyoruz. Ters çevirirken içindeki hava, basınç ne yapıyoruz? Üste veriyoruz. Şuraya. Şu anda bütün hava şurada. Biz şimdi bunu kırmaya başladığımız zaman herhangi bir testiye zarar vermeden ve böylelikle rahat bir şekilde kırıyoruz.
Evet.
Herhangi bir testiye içine kırılmadan, dökülmeden.
Evet, sermaye burada.
Evet.
Evet.
Ve şöyle
Burada iki kişilik testi kebabı olduğu için ben birazını kendi tabağıma alıp o şekilde tadına bakacağım. Ev yapımı turşuyla birlikte testi kebabının tadını çıkaracağız. Mis gibi etin suyuna ekmeğimizi bandırıp, o et lokum gibi.
ev yapımı mantımız.
Mantı da Kayseri'nin ama burada Kayseri'nin dibi zaten.
Kayseri'nin, evet, ama inanın Kayseri'den buraya mantı yemeye geliyorlar. Biz de suyunu süzüp yapıyoruz. Kayseri'de bunu sulu yapıyorlar. Süzme yoğurt ve tereyağı.
Bir de buranın mantısının tadına bakalım. Görünüşü çok güzel. Ev yapımı mantı. Hamur yumuşacık. Küçük. İçindeki etleri de gerçekten hissettim. Yoğurdu da tereyağı da gayet güzel ve e, servis porsiyon bol, insanı doyuracak kadar var. Evet, Zeytin Cafe ev yemeklerinde karnımızı doyurduk. Çok güzel çorba, mantı ve testi kebabının tadına baktım.
Yolunuz Ürgüp'e düşerse e, hemen çarşı merkezde Çuhadaroğlu unlu mamüllere gelin. Buranın meşhur delikli ekmek miydi abi bu?
Evet, delik ekmek.
Delikli ekmeğini mutlaka alın, bir tadına bakın. Gerçekten görselliği de çok güzel, tadı da çok güzel. Ee, ustam başka neler var bir, bir gösterir misin bana?
Tam buğday, kepek, çavdar. Tabii. Ee, bunlar tam tahıllı ekmeğimiz.
Tam.
Bunlar tamamen doğal. Biz kendimiz köylerden alıp e, taş değirmende çektirip yapıyoruz.
Vay.
İçinde bunun kepek, çavdar, buğday, arpa, yulaf karışımı var.
Evet, evet.
Bir, bir iki dilim yediğin zaman doyurur.
Hmm, uzun sürede dayanıyor.
Ee, uzun süre dayanır. Bir hafta on gün hiçbir şey olmaz, bozulmaz. Dilimlemesini yapıyoruz.
Peki yandaki siyah ekmek abi o?
Bu da onun aynısı ama uzun olanı sadece.
Aynısının ha, evet.
Ee, bunları dilimliyoruz. Bu bizim buranın e, hamursuzu. Bu sabahları kahvaltıda, pekmezle güzel olur. Çayla. Ee, bu katmerimiz. İçinde tereyağı var. Tereyağıyla yapılıyor sabahları kahvaltıda. Bunlar tahinli çöreğimiz. Aynı şekilde e, kahvaltıda güzel olur.
Evet.
Normal pidelerimiz var.
Bunlar da böyle uzun uzun çıkıyor abi, öyle mi?
Ee, çoğu bölgede sadece Ramazan'dan Ramazan'a çıkar ama biz günlük her gün çıkartırız.
Evet.
Günde üç defa.
Evet. Çok güzel.
Ee, bunlar normal somun ekmeğimiz.
Bunlar klasik zaten bildiğimiz ekmekler.
Evet, evet. Bunlar işte kepek, tam tahıllı, çavdar, e, tam buğday. Bunları biz kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Köylerden alıyoruz. Taş değirmende çektirip ekşi mayayla yapıyoruz. Bunlar ekmek normal sade bir lira.
Ta ekmek yuvarlak delikli ekmek bir lira.
bir lira. Bunun çiftlisi var bu delikli ekmeğin.
Evet.
Bunlar iki lira.
De, büyük delikli ekmek iki lira.
Hı hı.
Pide.
Bunlar pide iki lira. Çiftli ekmek bunlar.
Pide iki lira.
Bu tam tahıllı sekiz lira. Bu bir buçuk kilo ağırlığında bu ekmekler.
sekiz lira. O da aynı.
Aynı aynı.
Evet.
O uzunu sadece.
Katmer altı lira.
Katmerimiz altı lira.
Evet. Tahinli ekmek sekiz lira.
Ee, bu sekiz lira. Bu hamursuzumuz beş lira.
Hamursuz beş lira.
Ee, bu kepekli ekmeğimiz bunlar yedi yüz gram ağırlığında üç buçuk lira. Bu tam tahıllının bir küçüğü. Bunlar da dokuz yüz gram dört buçuk lira. Çavdar ekmeğimiz var. Bu yedi yüz gram üç buçuk lira. Yine kepekli ekmeğin uzun şeklinde olanı var. Bu da aynı fiyatı üç buçuk lira. Ee, tava ekmeğimiz çiftli. Bunun da fiyatı iki buçuk lira.
Oo. Gelin buradaki çok özel ekmeklerden mutlaka alın, bir tadına bakın. Her yerde bulamazsınız. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup destek olmayı unutmayın. Ürgüp'ten hepinize selamlar, saygılar.